Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Audi S7 4.0 turbo motorun daha önce videosunu atmıştım. Toparlama videosu. Şu anda sadece sente videosunu atacağım. Arkadaşlar alt tarafta hiçbir şekilde işareti yok kesinlikle. Bu şekilde motorun önünde durduğunuz zaman sağdaki zincir kısa olur. Eksantrik zinciri. Soldaki uzun olur. Çünkü sağdaki dişli biraz daha yüksekte olduğu için kısa zincir gerekir. Şu anda göz kapağını takıp motor standının üzerine alacağız. Bu şekilde üstüne alamayız. Çünkü bütün işlemler hep zincir tarafında olduğu için şu anda standın üstüne alıp sente takma işlemini göstereceğim. Arkadaşlar aparatımız bu. Şu anda öncelikle eksantrikleri geri çevirip aparatımızı bu şekilde takıyoruz. Şu an vidalar daha karşılamamış. Bakın şunları düzleyip karşılayacağız. Şu anda arkadaşlar aparatlarımızı oturttuk. Şimdi vanosları takarken arkadaşlar nereye dikkat edeceğiz? Onu bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu şekilde cıvatası olan vanos, şu üst çizgiler, bu emme tarafınki. Emme tarafı ters tarafta oluyor bunlarda. Bakın şurada iki tane kanal var. Bu çizgiler oraya gelecek. İkisini ortalayacak. Yani kenarında olabilir, sol kenarında olabilir. Ama tolerans olarak ikisinin arasında olacak. Emme manifoldun üzerinde zaten emme olarak geçer. Intake hemen parmakla işaretlediğim yerde. Şimdi arkadaşlar vanosları yerleştirdik. Bakın şuradaki kesik bahsettiğim gibi şuradaki iki çentiğin arasına geliyor. Bu şekilde emin olmak için buraya bir nokta işareti koyuyoruz. Ve tam olarak nereye denk geldiğini tespit ediyoruz. Bakın şu anda ikisinin ortasına geldi. Şurası kenarı, şurası kenarı.
Evet, şuradan buraya geldiğinden emin oluyoruz bu şekilde. Tam yansıdığı için. Evet. Üst tarafı da yine aynı şekilde. Egzoz tarafı. Burası bariz. Şurasına denk gelmiş. Yani toleransın arasında demektir. Hafif kenarda durmuş. Sıkıntı değil. Çünkü gergi daha hala gelinmemiş. Vanuslar hala gevşek. Vanuslar hala gevşek. Birazdan tam ayarlayıp sıkacağız. Şurası toleransın içinde. Burası da toleransın içinde. Sente aparatımız yerinde. Burayı daha takmadık. Crank işaretimiz burada arkadaşlar. Crank işareti şuradaki kesin içine geçiyor. Aparat. Başka hiçbir yerde herhangi bir işareti ya da derecesi, numarası ve kesik yok zaten. Sadece buradaki kanala geçiyor. Şu anda diğer tarafı takalım. Vanasları sıkacağız. Şu anda bu tarafa geçtik arkadaşlar. Yine aynı şekilde bakın şuradaki yuvaya diyelim. Bu şekilde toleranslı olacak. İkisinin ortasında, hafif kenarında, hafif sağında olabilir. Ama ikisinin ortasında olacak. Şu anda emmeyi taktık. Egzozu takacağız. Bakın egzozda da egzoz yazıyor. Şu an daha gergileri açmadım. Gergileri açtıktan sonra zincirimiz tam gelecek. Şu anda gergilerimizi açıyoruz arkadaşlar. Zincirimiz tamamen bu tarafa gelsin diye. Şu anda zincir tek tarafa yattı. Bakın. Dediğim gibi arkadaşlar, toleransın içinde. Burası da içinde. Burası yatık diye biraz net gözükmüyor ama az çok görünüyor.
Bu şekilde bir diş bu tarafa atlattığımız zaman daha fazla oluyor. Bu yüzden en sağlamı bu şekilde. Çizgimiz burada. Kenarımız, kenar, tolerans. Şu anda hala vanuslar gevşek. Dördü gevşek. Aparatımız yerinde. Arkadaşlar vanusları sıkarken öncelikle gergi tarafını sıkmıyoruz. Her zaman ters tarafını sıkıyoruz ki sıktığımız zaman bu tarafa geriliyor. Burayı da sıktığımız zaman bu tarafa geriliyor. Bütün zincir boşluğu gergi tarafına gidiyor. Bu yüzden bu şekilde sıkmak en sağlıklısı. Zincir boşluğu bu tarafta kalmasın diye. Burayı da aynı şekilde öncelikle gerginin ters tarafını sıkacağız. Ondan sonra bu tarafı, gergi tarafını sıkacağız. Şu anda sıkma işlemini yapalım. Sıkma işlemine geçmeden önce arkadaşlar elimizle gergiyi iyicene rahatlatıyoruz. Yani zincirin daha çok sıkmasını, germesini sağlıyoruz. Buradan tam çeksin diye. Şu anda sıkma işlemine geçeceğiz. Öncelikle 70 sıkacağız. 70 sıktıktan sonra 100 sıkacağız arkadaşlar. 100 Nm. Arkadaşlar şeyin özel aparatına vidalarını çıkarırken burası her zaman kasık olduğu için elimizle bu şekilde bastırıp rahat sökülmesini sağlayalım. Yoksa civata dişleri bozulur. Bu şekilde bu taraf her zaman kasık kalır. Bu yüzden bu şekilde elimizle rahatlatıp cıvataların dişinin bozulmaması gerekiyor. Arkadaşlar sıkma işlemimiz bittikten sonra aparatları yerinden alıyoruz.
Burayı da aldık. Aparatımız burada. Motoru bir tur çevireceğiz. Arkadaşlar buradaki deliklerden bakarak sentenin doğru olup olmadığını anlayabiliriz. Yalnız zincirin önünde durduğunuz zaman sağdaki silindirin vida yerleri biraz bu tarafa yatık kalır. Normaldir. Çünkü gergi ters tarafta olduğu için bakın zincir geldiği zaman düzelecek. Yani araç çalıştıktan sonra ilk marşta hata vermeyecek. Buradakiler de tam dik olarak tepeden düz bir şekilde olacak. Yani arkadaşlar bu şekilde civatayı tutturduğunuz zaman bu tarafın silindiri ortalı, bu tarafınki hafif kenarda olur bakın. Tam ortalı değil. Bu şekilde normaldir. Gergi geldiği zaman ortalar. Şu anda gergimiz boş olduğu için aparatı da çıkardık. Bu şekilde toleransları da kontrol ederken arkadaşlar şuradaki işaretler, burası sabit kalır. Burası yine her zaman bahsettiğim gibi esnek kalır. Bakın şu anda biraz kenarda duruyor. Gerginin esnekliğini alınca bakın şu anda tam oldu. Toleransın tam ortasına geldi. Bu şekilde kontrol edilir. Şu anda civatalar da ortaladı. Şu an civata takayım. Gergi gerildiği zaman bakın bu şekilde olacak. Şu an burası da ortalı. Burası da ortalı. Bu şekilde tamamdır arkadaşlar. Sentemiz %100 emin olduk. Aparatımız da yerinde. Rahat bir şekilde. Arkadaşlar şu anda motorumuz hazır. Araca takıp şu anda marşa basacağız.